Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hanımefendilerim, beyefendilerim. Şimdi sevgili Akrep Burçları, bu hafta 11 Nisan ve 17 Nisan haftası için aşk hayatınıza ve iş hayatınıza bakacağız. Bakalım genel gidişatta sizleri neler bekliyormuş. Şimdi aşk hayatınızla başlayacak olduğumuz zaman şöyle bir durum var. Önemli psikik sezgiler diyor. Görünürün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularınızdan kurtulmanız gerekiyor. Yani sizin kendi bilinçaltınızda aşkla alakalı korkularınız var. Bu çok normal çünkü size burada yani hile yapılmış. Arkanızdan iş çevrilmiş, sizi aldatmışlar. Yani maddi manevi sizin için hiçbir emek gösterilmemiş. Hani hayatınızdaki partnerler tarafından zaten herhangi bir aşkla alakalı iyi yaşadığınız bir şey yok maalesef. Şu anda evet aranızda çok büyük sorunlar var. Karşı taraf çok fazla emek göstermiyor sizle alakalı. Ama diyor ki yine de ben gelip hani geçici öyle kısa vadede bir çözümler hani bulmak istiyorum. Çünkü arada kara kediniz var. Çok net söyleyeyim. Yani zaten hem sizin hem de partnerinizin kafası oldukça karışık. Yepyeni bir vizyonla, yepyeni bir aşk hayatıyla aslında var olmanız gerekiyor. Şu anda mevcut ilişkinizde korkularınız hakim. Yani o yüzden sizler de bildiğiniz her şeyden vazgeçeceksiniz bu hafta. Birlik ve beraberlik içerisinde olmak, danışmanlık almak, etrafınızdaki insanlarla bu olayları birazcık hani gözden geçirmek size çok iyi gelecek. Çünkü 11 Nisan 17 Nisan tarihleri arasında Akrep burçları aşk hayatında gerçekten sancılı bir süreç geçirecek. Şöyle bir şey var. Hani sizler artık istiyorsunuz ki kontrolü ele alın. Hani kontrolü ele almak istiyorsunuz. Çünkü hani sürekli bilinmeyen olaylar var. İş içinde iş çıkıyor. Hani bakıyorsunuz aşk hayatınızda hep bir entrika, hep bir yalan, dolan, arkanızdan çevrilen dolaplar. Yani sizin de artık gerçeklerle yüzleşme zamanınız gelmiş. Ha diyorsanız hayatımda hiç kimse yok, hayatıma yeni bir insan girer mi? Şu anda evet, yani hayatınızda eğer kimse yoksa bu kafa karışıklığından çıktığınız andan itibaren yepyeni partnerler hayatınıza girecek. Yepyeni bir vizyonla ama onları karşılamanız gerekir. Yani eski kafayla yeni insanları karşılamayın. Çünkü orada hani o korkuları yeni insana da taşırsanız yani karşı tarafın sizi gerçekten hani hiç yapmasa bile sizi aldatmasına sebebiyet verir. Çünkü şu süreçte 11 Nisan 17 Nisan tarihi arasında aşk hayatınızda bayağı bir çalkantılar var. Yani bildiğiniz her şeyi unutun. Çünkü bildiğiniz hiçbir şey artık maddi manevi size kar getirmiyor ki. Yani diyorsunuz ki o kadar hesap, kitap, plan, program, hani siz gelenekselcisiniz, gelenekselcilikle hareket etmek istiyorsunuz. Diyorsunuz ki toplum gibi hani herkes nasıl yaşıyorsa ben de öyle bir aşk hayatı istiyorum. Ama yani şu anki sürece baktığımda bu pek de mümkün değil. Yani 11 Nisan 17 Nisan tarihleri arasında aşk hayatınızda birazcık daha dikkatli olmanız gerektiren, yani daha böyle gözlerinizi açmanızı gerektiren olaylar var. Çünkü çok net söyleyeyim, arkanızdan işler çevriliyor.
Şimdi iş hayatınıza da bakacak olduğum zaman iş hayatınızda da aşık olma ya da evlenme teklifiyle birlikte geldi. Wow, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Yani iş hayatınızda sizler belki iş yerinden yepyeni insanlara aşık olabilirsiniz. Yeni tanıyacağınız arkadaşlıklar, hani yeni tanıyacağınız, tanıştırılacağınız insanlar size iyi gelecektir. Orada yani sizler belki iş yerinden birinden yeni bir teklif alabilirsiniz. Yeni bir çıkma teklifi alabilirsiniz. Ama işle alakalı gidişatta orada iyisiniz. Sadece işinizle alakalı aşkınızı işinize karıştırmışsınız. O da size biraz duygu karmaşası yaratmış. Yani diyorsunuz ki ben çok öfkeliyim. Yani geçmiş yaşamlar sebebiyle canım çok yandı diyorsunuz. Elim kolum bağlı. Evet, hesabımı kitabımı iyi biliyorum ama bu saatten sonra diyorsunuz mantıklı hareket etmek istiyorum. Yani yepyeni bir vizyon gerçekten hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda. Yani zaten siz hani akrep burçları aşk hayatınızda iyiyseniz yani iş hayatınızda da otomatikman yükseleceksiniz, onu söyleyeyim. Yani yepyeni bir vizyonla hareket ettiğiniz zaman gerçekten bu hani aşktaki o güzel yaşadığınız o tutkular, güzel duygular, çünkü duygusalsınız. Su grubu burcusunuz. Çok normal. Ay çok pardon. Yani orada dikkat etmeniz gerekiyor. Ay şu anda boğaz çakram yanıyor zaten. Sizin muhtemelen iş hayatında da böyle konuşamadığınız, içinize attığınız durumlar var. Aşktan dolayı iş hayatınızda da blokajlar yaratmışsınız. Halbuki çok güzel bir iş ortamı sizi bekliyor. Yani hesabınızı, kitabınızı iyi yaparsınız. Yarım kaldığınız ne varsa artık burada güzel bir tamamlanmaya doğru gidersiniz. Yani iş hayatınızda yani iş yerinizde böyle aynı kendi aile ortamınız gibi koruyup kollayabileceğiniz, kendi istediğiniz şartları yaratabileceğiniz çok güzel süreçler var. Kaynak destek atıyor. Yani kadersel olarak da güzel destekleniyorsunuz iş hayatınızla alakalı. Sadece burada kendi geçmiş zamanki öfkenizi bir kenara bırakın. Öfkeyle değil, geçmişteki yani yaşantılarınızla değil de hani geleceğe doğru yepyeni bir vizyonla hareket ettiğiniz takdirde burada çok güzel artık cennetin kapıları yani size açılacak. Çünkü istediğiniz her şeye, bütün konuma, bütün maddi manevi istediğiniz ne kadar olanaklar varsa onlara sahip olacaksınız. Gerçekten şu iş hayatınızda dengeli olmayı başarırsanız, hem aşkınızı dengeleyip hem işinizi dengeleyebilirseniz, yani duygusal değil de daha çok mantıksal hareket ederseniz, öyle söyleyeyim size. Ne kadar çok mantık çalıştırırsanız, ne kadar çok mantıkla hareket etmeye çalışırsanız o kadar onun karını ve meyvesini yiyeceksiniz. Yani ne kadar mantıkla hareket ederseniz o kadar karlı ve bereketli bir iş hayatı sizi bekliyor.
Şu aşk hayatınızı bir tarafa bırakın. Gerçekten akrep burçları yani 11 Nisan 17 Nisan tarihleri arasında işle alakalı çok güzel fırsatlar sizleri bekliyor olacak. Yeter ki sizler biraz duygusallıktan çıkın, artık mantık çalıştırın. Çünkü hani duygusal davrandığınız müddetçe diyorsunuz ki kendi zihin hapishanenizi yaratıyorsunuz. Yani elim kolum bağlı diyorsunuz. Halbuki öyle değil. Yani o kafanızdaki sadece hani engeller, kafanızdaki daha kadar birikmiş o bahaneler sadece sizin kafanızın içinde. Yani siz şöyle aslında bir dışarıdan hani bir kendi benliğinizden dışarıya çıkıp kendinizi uzaktan şöyle bir seyre dalarsanız göreceksiniz. Yani aslında hiç de o kadar zor bir şartlar yok sizin için. Tüm şartlar yani bilakis tam sizin istediğiniz şekilde. Yani siz ne isterseniz onu yaratabilecek güçtesiniz. Çünkü yani kadersel olarak da güzel bir şekilde bir destek geliyor. Yani kaynak yaratıcı size destek verecek. Her ne yaparsanız gerçekten ahenk ve uyum içinde yapmaya özen gösterin. Yani akıl ve kalp arasındaki uyumu yakaladığınız müddetçe ılımlı yaklaşımlar ve iyi geçinerek hani insanlarla daha ılımlı, daha dengeli bir ilişki kurduğunuz müddetçe iş hayatınız mükemmel olacak. Yeter ki aşk hayatınızdaki problemleri iş hayatınıza taşımayın. O zaman zirveye ulaşacaksınız. Çok güzel şeyler sizleri bekliyor olacak. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Şifa olsun hepinize. Hoşça kalın.